Derin maviye ufak ufak yola koyulduk. Bakalım bizi hangi sürprizler karşılayacak. Evet, mavi ile buluşmaya çok az kaldı dostlarım. Burası Karaöz diye geçiyor. Mavi Kent. Ee, bilginiz olsun. Müthiş bir ormanlık alan. Çok güzel kamp alanları, kampingler, çadır kampingler, bungalov tarzı kampinglerin olduğu. Denizi çok dalgalı olduğu zamanlarda bile gizli koyları sayesinde, kapalı koylar sayesinde e, her zaman dalış yapabileceğiniz bir e, imkan sunan e, mevki burası. E, tarihi olarak da görüldüğü üzere sol tarafa bakarsanız değişik kayaçlar, antik tarihi şehirler, e, antik yollar, ne ararsanız burada mevcut. Kuş sesleri, kuş sesleri gerçekten e, büyülüyor. Bilginiz olsun. E, serin olur. Antalya gibi yani böyle e, yanan bir yer değil. Yani orası otuz sekiz ise burası otuz iki otuz üçtür. Orası Antalya otuz dört ise burası otuz otuz bir yirmi dokuz. Bir üç dört derece minimum atar. E, güzel bir gölgede harika bir çadırla e, uygun yollu bir e, kamp düşünenler için e, tavsiye ederim. E, biraz daha güzel bir ortamda kalmak istiyorum diyenlere, tadından yenmesin diyenler için bungalov tarzı e, çok güzel pansiyon e, oteller de mevcut. E, haberiniz olsun. Çok uygun fiyata çadırınız yoksa çadır kampingler de var. Tavsiyem şiddetle e, tavsiyem buraya e, vakit ayırın. Güzeldir. Ben bilgi vermeye çalışıyorum her fırsatta, her videoda. Bilgiyi hep söylerim. Paylaştıkça güzel. Denizin rengini de anlayacağınız üzere e, Miami gibi böyle turkuazın her rengine sahiptir. Mesela ilk ücretsiz çadır yapılan bir kamp alanına gelmek üzereyim. Hatta geldim. Evet, sağ taraf. Ee, burası mesela çok harika bir bölge. Aşağıya arabayla iniyorsun. Direkt ağaçların altından ee, çadır alanına ulaşıyorsun. Bu tarz çok yer var. Haberiniz olsun diye dipnot düşmek istedim. Evet arkadaşlar, küçük bir mola verdim sizler için. Ee, işte burası böyle bir yer kısacası. Gök mavi, ortası yeşil kahverengi ve aşağısı yine mavi. Yani buradan maviden, e, burada, burada gerçekten maviden kurtuluş yok. Öyle güzel bir yer. Bu yüzden beni hep cezbeder.
Bu arada birisi tekneyi çalıştırmaya çalışıyor. Çalışmıyor galiba. Neyse, çalışana kadar bekleyelim. Olmadı yardım ederiz. Elimizden geldiği kadar. Ee, su berrak, cam gibi. Gayet güzel. Tekne turları e, yapan tekneler mevcut e, etrafta. Yine aileler, turistler gelmiş. E, denizin keyfini çıkartıyorlar. Burası tarihi olarak da e, çok önem taşıyan bir bölge. E, aklınızda olsun. Burası e, tekrar teyit edeyim. Kumluca, Karaöz, Kumluca ilçesi, Karaöz, Mavi Kent e, beldesi diye, belediyesi diye artık e, tarattır, tarattırdığınızda tatil köyü diye e, Google'dan rahatlıkla bilgi sahibi olursunuz. Kamp alanları var. E, kendi çadırınızda gelip kamp kurma imkanları da var. Tekrar teyit edeyim. E, güzel bir gölgede e, rahatlıkla üşüm, e, yanmadan, üşümeden nereden çıktı? Ama gece evet bazen serin olabiliyor. Çok serin değil ama küçük de olsa bir üzerinize ince bir şey alın. Kamp yapmak isteyenler için söylüyorum. Çadır kampı. Çadır camping alanları tekrar teyit edeyim mevcut. Gayet uygun fiyatları. Çok mütevazi insanlar. Ee, yani ön yargılı olmayın. Gerçekten e, aileden insanlar. Özellikle benim görüştüğüm aile dostlarım var. Yardımcı olurum. İsim de veririm. Konum da atarım. Selamımı söylersiniz. Fiyatta da e, size sahip çıkarlar. Keyif alırsınız. Yani ailenizle veya arkadaş grubuyla, kalabalık arkadaş grubuyla da sizleri karşılayabilecek potansiyele sahip e, gayet nezih ortamlar. Henüz e, kibar söyleyeyim, argo konuşmayayım, anlayacaksınız. Yani cıkı çıkmamış ortamlar. Sade, ferah, aşırı kalabalık yok. E, Antalya merkezden e, kopup kaçanlar çok buraya hafta sonları. E, işte Bursa'daysanız Mudanya'ya kaçıyormuşsunuz gibi düşünün. Onlar da o kafayla giriyorlar bu bölgelere. Yani burası da Bursa'nın Mudanya'sı gibi düşünün bu bölgeler. Antalya'nın Mudanya'sı olsun. Ee, deniz gayet çarşaf gibi. Taşları falan şu mesafeden suyun altında net görebiliyorum. Sizler de görün diye zoom'a girdim. Ee, ahtapot, sübye, kalamar kesinlikle bol. Mesela sürprizlerle dolu Akdeniz sonuçta. Buraya hani çupra, sargoz e, görüyorsun. İniyorsun aşağıya. Çupra'nın kaçtığı kayanın yarığında seni bir gerida veya vurması şu an yasak olan orfos karşılayabilir sizleri. Göz göze gelebilirsiniz. <laughs> Sürpriz bir tanışma olabilir. Veyahut da ne bileyim bir ahtapotla, hiç ahtapot görmemiş arkadaşlar ahtapotla tanışma fırsatı bulabilir. Şu an onun da avlama yasağı var ama tanışabilirsiniz. Bu arada çalışmadı tekne. Duyduğunuz üzere galiba arkadaş zorluyor. Yakıt bitmiş olabilir mi diye düşünüyorum. Malum fiyatlar biraz <laughs> kasıyor hepimizi. Ee, öyle güzel yerler. Tavsiye ediyorum şiddetle dostlar. Sorusu olan varsa da alırım. Yardımcı olurum. Ee, Yani elimden geldiğince bilgi paylaşımı yapmaya çalışıyorum sizlere. E, üsluplu sorulara her zaman cevap veririm. Yardımcı olmaya çalışıyorum. E, her fırsatta e, giriyorum, yorumlarınızı okuyorum. E, yaşadığımız macerayı sizlerle birlikte, hani yaşadığım macerayı sizlerin de yorumu beni çok e, teşvik ediyor. Daha, daha bir keyifli oluyor. Birlikte gülüyoruz, latife espri yapıyoruz falan. Güzel anılar birikiyor. Yani maviyle kalın. Ben e, fırsat bulursam dalış yapacağım. E, bir gelişme olursa da kayda devam ederim. Hoşça kalın. Yaklaşık beşer kilogramlık akya kuzu balığı sürüsüyle karşılaşıyorum. Macera dolu bir av süreci yaşadım. Gördüğünüz gibi soğukkanlı davranıp çiftlemesini bekledim ve çiftlediğinde doğru zamanda atışımı yaptım. Ama aksilik. Misina koptu. Doğru zamanda doğru bakım yapılmalı. Ee, bu da benim hatam. Ee, bana ders oldu. Sizlere de ders olsun. Daha önce de başıma gelmişti. Ee, koptuğu yeri birazdan göstereceğim. Gerçekten bu kadar olur talihsizlik diyeceksiniz. Ben öyle dedim şahsen. Şişimi almak için geri dönüyorum. Fakat döndüğümde hala gitmediklerini fark ediyorum. Etrafımda dalga geçercesine dolaşıyorlar. E, manzara güzel. Tadını çıkartın. Ne diyeyim? Moralim ve motivasyonum düştü doğal olarak. Bir, bir taşın üzerine çıkıp mola verdim. E, yüzümdeki depresyondan anlayabiliyorsunuz herhalde ne kadar üzgün olduğumu. Tekrar adapte olup ava devam ediyorum. Sudan boş çıkmaya niyetim yok. Sargoz. Sıradaki avım çupra.
Traller gelmeye başlamış. Şekil A'da olduğu gibi. Kefal sürüleri. Iska. Tral sürüsü. Sargos sanırım zehirli bir yosun türü yemiş. Baygın şekilde. Biraz oynuyorum, sonra bırakıyorum. Gözlerinde de bir buğulanma gördüm, fark etmedim değil. Anlık karşılaşma tral balığı. Tuhaf bir iskaroz avı. Gerçekten ilginç oldu. Ama o aldım yani avımı.
Sanırım başından aldığı darbe onu sersemletti. Ben, ben de fırsatı kendi avantajıma çevirmiş oldum. Sıradaki avımız sargoz. Ve bir sargoz daha. Poseidon'un mızrağı. Bir sen eksiktin diyelim. Olsun, renk oldu. Sevgili dostlar, bir sonraki macerada görüşmek üzere diyorum. Beğeni yapmayı unutmazsanız sevinirim. Abone olmayan arkadaşlar takip için abone olabilirler. Zıpkınınızın ucu sivri, dizginiz dolu olsun. Maviyle aranızı açık bırakmayın, uzak tutmayın. E, terapi gibi biliyorsunuz. Esenle kalın, hoşça kalın.